Hepinize uzun bir aradan sonra selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin yeni çıkartmış olduğu akıllı bileklik serisinin son modeli olan, son üyesi olan Xiaomi Smart Band 8 incelemesiyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz 2 aylık shift etme sürecim olmuştu. Orada içeriklerimi üretmiştim ama artık geri döndüm. Kişisel kanalımda içeriklerimi üretmeye devam edeceğim. Tabii ki 2 aylık süreçte etkileşimlerimiz de düştü. Bunları tekrardan yükseğe çıkartabilmek için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Dolayısıyla bu videoyu beğenirseniz aşağıya bir yorum bırakırsanız ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrardan etkileşimlerimizi arttırabiliriz. Yine olur da akıllı bilekliği siz beğenirseniz açıklama kısmına sizler için satın alma linkini de bırakıyor olacağım. Oradan hepsi burada üzerinden güvenli bir şekilde akıllı bilekliğinizi satın alabileceksiniz dostlar. Hepsi burada uygulamasıyla satın almayı unutmayın diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde Xiaomi Smart Band 8'in incelemesine başlayalım. Öncelikle tabii ki kutu tasarımı ve kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutumuzun tasarımına baktığımız zaman klasik bir akıllı bileklik kutusu olduğunu görebiliyoruz. Ön tarafta bilekliğimizin kendisi var. Arka tarafında ve yan taraflarında da detaylı özelliklerinden vurgu yapılmış arkadaşlar. Peki kutu içerisinden neler çıkıyor? Tabii ki akıllı bilekliğimizin kendisi çıkıyor öncelikle. Bunun haricinde şarj kablomuz çıkıyor, kordonların kendisi çıkıyor ve yine kullanma kılavuzu kutu içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Bilekliğimizin tasarımına baktığımız zaman da önceki modellere göre daha değişik bir tasarımla karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Bunun da en büyük nedeni değişen kordon yapısı arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki kordon yapılarında bilekliği etrafından saran bir kordon yapısı vardı. Ama bu kordon yapısı değişti arkadaşlar. Aynı Apple Watch'lardaki gibi ya da diğer saat modellerinde olduğu gibi çıkartmalı, sökmeli, takmalı bir kordon yapısına geçiş yapılmış. Zaten siz şu an detay görüntülerde bunları görüyorsunuz. Gövdesine baktığımız zaman burada bizleri TPU malzemeden üretilmiş bir gövde karşılıyor ve ağırlık tarafında ise 27 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Bileğinizde taktığınız zaman neredeyse bilekliği hissetmiyorsunuz. Sizlere öyle söyleyebilirim. Bu bilekliği taktığınızda özellikle üstünüze bir mont falan giydiyseniz bilekliği acaba taktım mı takmadım mı endişesi yaşayabiliyorsunuz. Yine bu değişen gövde yapısıyla birlikte farklı farklı modlar ve farklı kullanım alanları da karşımıza çıkıyor. Mesela halhal modu var ya da kolye modu var arkadaşlar. Dediğim gibi değişik aksesuarlar çıkardı Xiaomi. Mesela boynunuza taktığınız zaman kolye gibi de bu saati kullanabiliyorsunuz ya da ayakkabınıza bağlayabiliyorsunuz ve halhal modunu açtığınız zaman da diyelim bir yürüyüş yapıyorsunuz ya da koşu yapıyorsunuz. Orada sizin adımlarınız daha iyi bir şekilde ölçebilmek için değişik kordon yapısı ve değişik kullanım alanlarına gidildi arkadaşlar. Tabii ki ben bunları deneyimleyemedim çünkü sadece elimde kutu içerisinden çıkan bu kordonlar var. Farklı aksesuarlar almadım. Bilekliğin ekran tarafına geldiğimiz zaman ise gerçekten güzel geliştirmeler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kere parlaklık seviyesi bir önceki modele göre artmış. 600 nitlik bir parlaklığı bulunuyor. Güneş ışığı altında bile gerçekten ekranı görmekte çok büyük bir zorluk yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Yine 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı da bu saate eklenmiş. Daha doğrusu bu bilekliğe eklenmiş. Yine ekranın detaylarına baktığımız zaman 1.62 inç boyutunda AMOLED bir ekran olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda 192 x 490 piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor. Bu da 326 ppi'ye denk geliyor arkadaşlar. Yani ekrana baktığınız zaman renkler çok güzel bir şekilde karşımıza geliyor. Özellikle siyahlar gerçekten siyah arkadaşlar. AMOLED ekran olması sayesinde yine netlik anlamında da hiçbir şekilde piksellerinin sayılmadığını sizlere söyleyebilirim. Bunun dışında yeni bir özellik de otomatik parlaklık özelliği bu bilekliğimize eklenmiş. Önceki serilerde bu özellik de yoktu ve bence gerçekten gerekli bir özellik arkadaşlar. Sizin işinizi ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Parlaklıkla uğraşmaya gerek kalmıyor. Yine bilekliğimizde Always On Display ekranı seçeneği de bulunuyor arkadaşlar ama ben bunu kullanmanızı önermiyorum çünkü çok fazla işlevsel değil ve şarjınızı ciddi anlamda tüketebiliyor. Ben bu özelliği kullanmadım hiçbir zaman. Sizlere de kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şarjı çok çabuk yediği için. Ve son olarak aynı Apple Watch'larda olduğu gibi ekranın üzerine şöyle avucunuzda bastırdığınız zaman ekran kapanabiliyor. Yine ekrana dokunduğunuz zaman ekran açılabiliyor. Bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekranın uyanma özelliği de gerçekten güzel bir şekilde çalışabiliyor. Ekran detaylarımız bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim arkadaşlar. Kadran tarafına geldiğimiz zaman gerçekten çok fazla sayıda kadran ekleyebiliyoruz bilekliğimizin üzerine. Yine mobil uygulamasına baktığımız zaman da gerçekten çok fazla sayıda kadran çeşidinin olduğunu görebilmek mümkün. Bunlardan güzel kadranlar, sizin hoşunuza gidebilecek kadranlar bulabilmek mümkün arkadaşlar. Ben gerçekten buradaki çeşitliliği çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yine her kadranın farklı farklı Always On Display ekran görüntüsü bulunuyor. Always On Display kullanacaksanız bunlar da sizler için güzel bir tecrübe sunacaktır. Ve bu kadranlara ek olarak 6 tane de oyun oynayabileceğiniz kadran stili bulunuyor. Yani cihazın içerisine ekstradan oyun indirmiyorsunuz ama indirdiğiniz oyun, daha doğrusu indirdiğiniz kadranda oyunlar oynayabiliyorsunuz. Toplamda 6 tane farklı seçenek var. Teknik detaylara geldiğimiz zaman ise saatimiz Bluetooth 5.1 teknolojisiyle çalışabiliyor. Mobil uygulamasına bağlanabiliyor. Yine bilekliğimiz 5 ATM ve 50 metreye kadar suya dayanıklı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu fiyat bandındaki bir akıllı bileklikte bu özelliklerin olması bence gerçekten güzel. Yine tabii ki çoğumuzun bileklik alma sebebi ya da akıllı saat alma sebebi nabzımızı ölçebilmek, spor takibi yapabilmek. Burada da spor tarafına baktığımız zaman 150'den fazla sporu desteklediğini söyleyebiliyoruz. Bu spor modlarının arasında tabii ki futbol, basketbol, voleybol gibi çok fazla tercih edilen sporlar da var. Yüzme ile ilgili sporlar da var, su sporları da var arkadaşlar ya da fitness, kapalı alan sporları da bulunuyor. Ağırlık antrenmanları yaparken buradan spor modu kaydedebiliyorsunuz mesela. Yine bunun haricinde suya dayanıklı olduğu için de yüzme sporları yapıyorsanız havuzlarda, denizlerde de kullanabilirsiniz. Tabii ki ben bunları tavsiye etmiyorum. Firmanın kendisi de yani Xiaomi'de bir garanti vermiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bence suda, havuzda falan kullanmayın ama kullandığınız zaman da büyük ihtimalle bozulmayacaktır. Ölçüm tutarlılığı tarafına geldiğimiz zaman ise bu bileklikle nabız ölçebiliyoruz arkadaşlar. Kandaki oksijen miktarını, stres seviyesini ölçebiliyoruz. Yine adım sayar özelliği de bulunuyor tabii ki. Nefes egzersizi özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Sağlık verileri açısından bunlar da güzel diyebilirim. Yine bunlara ek olarak 24 saat boyunca nabız takibi, stres takibi, kandaki oksijen miktarı takibi yapabiliyorsunuz. Mobil uygulaması üzerinden bunların detaylarını da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine yüksek nabız uyarısı, düşük kandaki oksijen miktarı uyarısını da saat üzerinden alabilmeniz mümkün oluyor. Tutarlılık tarafına baktığımız zaman ise ben bir pulse oksimetre yardımıyla karşılaştırmalı testini gerçekleştirdim.
Pulse oksimetredeki değerlere yakın sonuçlar verdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle nabız testinde oldukça benzer sonuçlar verdiler. Ama kandaki oksijen miktarı testinde aralarında böyle %4 birimlik farklar oluştu. Bence kötü değil arkadaşlar ama tamamen doğru sonuçlar da veremeyebiliyor. Burada kandaki oksijen miktarı anlamında çok fazla güvenmenizi önermiyorum. Ha tabii ki %4'lük birimler çok da büyük farklar değil arkadaşlar ama yine de aklınızda bulunsun. Bildirim tutarlılığı tarafına geldiğimiz zaman ise gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü telefonunuza gelen neredeyse bütün bildirimleri aynı anda saat üzerinden, daha doğrusu bileklik üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Burada ben bir iPhone telefon kullandığım için emojileri görüntüleyemedim arkadaşlar ama eğer siz Android cihazlar kullanıyorsanız burada emojilerin bazılarını görüntüleyebiliyorsunuz. Yani farklı izlediğim videolarda Android cihazlarda emojilerin görüntülenebildiğini gördüm. Yine bildirimlerin uzunluklarının görüntülenme kısmına baktığımız zaman ise gerçekten çok uzun gelen bildirimleri de bileklik üzerinden görüntüleyebilmeniz mümkün arkadaşlar. Bildirim geldiği zamanki titreşim seviyesi de oldukça başarılı bir şekilde karşınıza gelebiliyor arkadaşlar. Burada farklı seviyeler bulunuyor ama en düşük seviyede kullansanız bile titreşimler oldukça başarılı bir şekilde sizleri uyarabiliyor. Dikkatinizi oraya çekebiliyor. Bir arama geldiği zaman tabii ki saatte konuşma özelliği olmadığı için cevaplayamıyorsunuz ama arama geldiğinde meşgule atabiliyorsunuz. Yine aramada kimin aradığını vesaire buradan görebiliyorsunuz. Bileklik üzerinden bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Bağlantı tarafına baktığımız zaman ise ben bu zamana kadar hiçbir şekilde bağlantı kopukluğu yaşamadım arkadaşlar. Cihazın bağlantı seviyesi, mesafesi gerçekten başarılı bir şekilde karşımıza gelebiliyor. Aynı evdeyseniz mesela, tabii ki eviniz böyle çok katlı falan değilse bağlantı kopukluğu yaşamıyorsunuz diyebilirim. Son olarak cihazın batarya seviyesine geldiğimiz zaman ise Always On Display ekranı ile birlikte kağıt üzerinde 6 güne kadar bu saati kullanabiliyorsunuz. Always On Display modu kapalıyken de 16 güne kadar bu saati, bu bilekliği kullanabilmeniz mümkün diyor Xiaomi. Ben kendi kullanımımda ise şöyle bir sonuç yakaladım arkadaşlar. Cihazda uyku kısmında nefes puanı ve gelişmiş uyku izleme kısımları bulunuyor. Bunları açtığımda 4,5 günlük bir performans elde edebildim arkadaşlar. Ama bunları kapattığımda ise, yani gelişmiş uyku izleme özelliğini ve nefes puanı özelliğini kapattığımda 7,5 güne kadar şarj performansı alabildiğimi gördüm. Yine batarya tüketimi konusunda oldukça cimri bir cihaz olduğunu söyledik arkadaşlar ama hızlı şarj desteği de bulunuyor. Bu sayede hızlı bir şekilde 0'dan 100'e kadar 1 saat civarında dolum yapabiliyorsunuz. Yani 1 saatlik bir şarjla bu bilekliği bir haftadan uzun süre boyunca kullanabiliyorsunuz. Bence batarya anlamında oldukça başarılı bir cihaz yapmışlar diyebilirim. Bilekliğimizin kullanım detaylarına baktığımız zaman ise şöyle aşağıdan yukarı kaydırdığımızda uygulamalara giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada hangi uygulamaların olduğunu zaten siz şu anda görüyorsunuz. Bunları detaylı bir şekilde tek tek anlatmayacağım. Daha fazla kısmı var arkadaşlar ve bu arada bunları mobil uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Hangisi nerede olsun, pozisyonu yukarıda mı aşağıda mı, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğimiz zaman el feneri, zamanlayıcı, kamera özelliğimiz var. Tabii ki bilekliğimizin üzerinde bir kamera yok arkadaşlar ama deklanşör tuşu olarak kullanabiliyorsunuz bunu. Yine burada uyarılar, etkinlikler kısmı bulunuyor. Nefes egzersizi özelliği de bulunuyor. Burası bu şekilde karşımıza geliyor. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman ise bildirimler kısmı karşımıza geliyor.
Burada çok detaylı bir şekilde bildirimleri görüntüleyebiliyoruz. Yine şöyle soldan sağa çektiğimiz zaman da buralardan çıkabiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Soldan sağa kaydırdığımız zaman böyle pencereler açılıyor arkadaşlar. Ayarlar, telefonu bul, rahatsız etme modunu buradan kullanabiliyorsunuz. Yine şöyle çevirdiğimiz zaman mesela müzik kısmı karşımıza geliyor. Bir kere daha çeviriyorum, hava durumunu görebiliyoruz. Bir kere daha çeviriyorum. Burada uyku takibi kısmı bulunuyor. Uyku verilerinizi takip edebiliyorsunuz ki gerçekten güzel bir şekilde uyku takibi yapabildiğini söyleyebilirim. Burada da nabız kısmı karşımıza geliyor. Yine devam ettiğimiz zaman da kronometre, zamanlayıcı, mesela bunları da ben kendim ekledim arkadaşlar. Yine şöyle çevirdiğim zaman kadran kısmına geliyoruz. Kadranların üzerine basılı tuttuğumuz zaman zaten detaylarda da görmüştünüz. Şöyle farklı farklı kadranlar arasında geçişler yapabiliyoruz. Bunları mobil uygulaması üzerinden yükleyebiliyorsunuz. Mesela şu kadranı açacağım sizlere. Bu bir oyun aslında. Şöyle play tuşuna bastığınız zaman kadran yana dönüyor. Şöyle ip çıkartıyorsunuz ve karşı tarafa ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bu oyunu çoğunuz biliyordur bence. Böyle bir oyun var arkadaşlar ve farklı farklı oyunlarda bulunuyor. Yani bilekliğin kullanım kısmı bu şekilde oldukça sade olduğunu söyleyebilirim. Bence kafanızı karıştıracak çok fazla bir özellik bulunmuyor. Bence oldukça başarılı bir bileklik olmuş diyebilirim. Bilekliğin kullandığı uygulama ise Mi Fitness uygulaması arkadaşlar. Buraya giriş yaptığımız zaman en başta bizleri sağlık verileri karşılıyor. İşte burada stres seviyesini görebiliyorsunuz. Kandaki oksijen miktarı, işte geçmişe dönük bütün yaptığınız sağlık işlemlerini görebiliyorsunuz. Gün içerisinde attığınız adımları, yaktığınız kaloriyi vesaire buradan görebilmeniz mümkün. Yine buraya baktığınız zaman da burada geçmişte yaptığınız bütün spor kayıtlarını sizlere gösterebiliyor. Ben ağırlıklı olarak görmüş olduğunuz üzere ağırlık antrenmanı yaptığım için burada genellikle güç idmanları olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları geçmişe dönük burada izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Egzersiz kısmına girdiğiniz zaman ise burada farklı farklı egzersizler, sporlar olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bir kayıt başlattığınız zaman sizlerin nereye gittiğini, sağa sola nereye gittiğini takip ediyor ve sizlerin yürüyüş rotanızı belirlemeye çalışıyor. Cihaz kısmına girdiğimiz zaman ise burada cihazın neredeyse bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bileklik ekranları kısmına girdiğiniz zaman ise görmüş olduğunuz üzere arayüzler karşımıza geliyor, kadranlar karşımıza geliyor ve bir sürü farklı kadran olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı indiğiniz zaman git git bitmiyor yani, sizlere öyle söyleyeyim. Burada bayağı sayıda bir kadran var. Yine koşu moduna geçebiliyorsunuz. Sizlere az önce bahsettiğim özellikler burada karşımıza geliyor. Kolye modu ve hal hal modu karşımıza geliyor ama ben tabii ki bileklik modunda kullandım. Burada bildirimleri açabiliyorsunuz. Bunları açmanız gerekiyor eğer bileklik üzerinden bildirim almak istiyorsanız. Yine ekranı uyandırma özelliğini de buradan açabilirsiniz. Bildirim geldiği anda ekranınız uyanacaktır. Yine burada nabız, uyku, kandaki oksijen miktarı, stres, ayakta durma ve istatistikler, bunların hepsinin ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela düşük nabız uyarısı, yüksek nabız uyarısı, devamlı izleme kısmı gibi bunları her bir dakikada, her 10 dakikada gibi yapabiliyorsunuz. İsterseniz tamamen kapatabilirsiniz. Yine canlılık puanı ayarları var arkadaşlar. Bu da sizlerin gün içerisindeki hareketlerinize göre size bir puan veriyor ve düşük puanlamasınız, yüksek puanlamasınız, yeteri kadar hareket edebiliyor musunuz? Bunu kontrol edebilmenize imkan sağlıyor. Yine burada alarmlar oluşturabiliyorsunuz, etkinlikler oluşturabiliyorsunuz. Yine burada uyku modu ile ilgili ayarlar, titreşim ayarları, cihazı bulma ayarları, pin ekleme ayarları, yazılım güncellemesi kısmı bulunuyor arkadaşlar.
Profile girdiğiniz zaman da burada kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. İşte boyunuzu, kilonuzu buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Ve saatin, daha doğrusu bilekliğin sizleri ona göre yönetmesini sağlayabilirsiniz. Mobil uygulamamız da bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Xiaomi Smart Band 8 hakkında düşünceleriniz neler? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine açıklama kısmında bilekliğin satın alma linki bulunuyor. Bu arada fiyatı da 900.000 TL arasında değişiyor. 1100 TL'ye kadar da çıkabiliyor. Aslında 900 ile 1100 TL arasında bir fiyat bandı var diyebilirim. Ben bu videoda bütün deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler için güzel bir inceleme yapabilmişimdir. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenerek, aşağıya yorum bırakarak ve kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun gibi daha fazla videonun gelmesine de katkı sağlamış olursunuz diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Xiaomi Smart Band 8 aktif modelinin incelemesiyle tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. O güne kadar, o videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Know me, call me, I will be restless. So.